Bugün 11 Ocak 2026 Pazar. Ekranları açıyorum. Kravatlı ekonomistler altının ne kadar çok şiştiğinden bahsediyorlar. Sosyal medyayı tarıyorum. Bazı analistleri görüyorum. Altında ciddi bir düşüşten bahsediyorlar. Onlara bir sorun var. Siz hangi gezegenin verilerine bakıyorsunuz? Bakın, artık olay ekonomi değil. Trump daha dün verdiği demeçte ne dedi biliyor musunuz? Beni durduracak olan uluslararası hukuk ve mahkemeler değil, sadece kendi ahlakım ve zihnimdir dedi. Dünyanın süper gücünü yöneten adam hukuku askıya aldığını, tek kuralın kendi zihni olduğunu ilan etti. Peki sadece bu mu? Çin ordusu Tayvan taraflarında tatbikatlar yapmaya başladı. İran'da ise halk sokaklarda, Amerika bir yandan İran'ı tehdit ediyor. Halk İran yönetimini tehdit ediyor. Hatta Trump hızını alamadı. NATO müttefiki Danimarka'yı Grönland üzerinden tehdit etti. Ya satarsınız ya da sonuçlarına katlanırsınız demeye getirdi. Dostlar, müttefikin müttefiki tehdit ettiği, hukukun değil kişisel ahlakın kural olduğu bir dünyadayız. Ve siz altının onsu 4508 dolarken, tarihi zirvesine şunun şurasında 42 dolar kalmışken altın düşecek mi diyorsunuz? Arkadaşlar, bu 42 dolar bir fiyat farkı değil. Bu eski dünya düzeninin tabutuna çakılacak son çividir. Bugün 2026 yılının neden yatırım yılı değil, hayatta kalma yılı olduğunu konuşacağız. Girişteki o 40 doları aklınızda tutun. Amerika artık önce Amerika demiyor. Amerika artık sadece Amerika diyor. Ve bunu dediği an küresel ticaretin sigortaları attı. Avrupa şokta, Asya barut fıçısına dönmüş. Böyle bir ortamda akıllı paranın nereye gideceğini tartışıyoruz. Bu çok da tartışılacak bir konu değil aslında. Akıllı para Trump'ın iki dudağı arasına sıkışmış kağıt paralardan kaçar, gerçek paraya koşar. Şimdi duyguları bir kenara bırakıp matematiğe dönelim. Çünkü grafikler Trump'ın sözlerinden çok daha dürüsttür. Birazdan ekrana vereceğim o grafik aslında bir suç mahalli incelemesi gibi. Oraya geçmeden önce eğer siz de oluşturulan büyük gürültüden, çizilen pembe tablolardan sıkıldıysanız ve gerçeklerin peşindeyseniz şu an beğen butonuna basın. Bu kanalda masallar değil, gerçekler ve fırsatlar konuşulur. Abone olmayı da unutmayın. Önce piyasanın şah damarı olan ons altına bakalım. Ons altının haftalık grafiği bize çok net sinyaller veriyor. Altın ucuz mu, pahalı mı? Çoğu kişi altının pahalı olduğunu düşünürken ben hala fiyatın uygun olduğunu düşünen taraftayım. Şimdi tabloda size göstermek istediğim önemli bir konu var. Geçen videolarımda size gösterdiğim bir dip bölgemiz vardı. 3998 civarından geçtiğini belirtmiştim.
Buradaki yeşil çizgiyle tekrardan o bölgeyi işaretledim. Altın şu an bu dibi alıp buradaki yeşil çizgiye, yani 4331 bölgesine çıkardı. Artık güncel dibimiz 4331. Altınla alakalı bu saatten sonra eğer negatif bir senaryo konuşacaksak 4331 bölgesinin altında haftalık kapanışlar görmemiz gerekiyor. Peki güncel tepemiz neresi? Buradaki kırmızı çizgiyle gösterdiğim bölge 4545 bölgesi. Burası şu an bizim güncel tepemiz. Yükselişlerin devamı için buranın üzerinde haftalık kapanışlar görmemiz gerekiyor. Ve burası artık sınır bölgemiz oldu. Alt tarafta sınırımız 4331, üst taraftaki sınırımız ise 4545. 4545'in üzerinde majör direnç alanımızın son kalesi var. 4600 bölgesi. 4600 bölgesinin üzerinde haftalık tutunma görmeye başladığımızda artık altının güncel hedefi 5100-5300 aralığındaki bu sarı kanallar olacak. Bunu çok önceki videolarımda da zaten sizle paylaşmıştım. Önümüzdeki iki kritik engel 5545 ve ardından majör direnç bölgemizin son kalesi olan 4606 bölgesi. Bu hafta buranın üzerinde kapanışlar görürsek o zaman filmin nasıl sonuçlanacağını hep birlikte göreceğiz. Tamam, majör tablomuz gayet net. Şimdi de kısa vadede neler olabileceğini konuşalım. Altın kısa vadeli 4 saatlik tablosunda WhatsApp kanalımda da paylaştığım, Twitter'da da paylaştığım, burada gördüğünüz kırmızı renkte belirginleştirdiğim düşeni tam da kritik dediğim tarih olan 9 Ocak tarihinde kırdı geçti. Yine burada mavi ile belirttiğim yeni bir yükselen açısı var altının. Bu yükselen açısıyla birlikte yukarı yönlü hareketlerini sürdürüyor. Şu an bu yükselenin denge bölgesinde bir kapanış yapmış durumdayız. Hatta şöyle biraz daha yaklaştırayım. Hareketin nasıl da denge bölgesinden satış yediğini gözlemleyebilelim. Şimdi bu denge bölgesinin üzerinde bir hareketlenme gördüğümüzde direkt olarak yeşil kanalları hedeflemeye başlayacağız. Zaten mavi kanalın üzerinde güzel bir kapanış yaptık. Son tepemizin üzerinde güzel bir kapanış geldi. Artık altın bu mavi kanalın içerisinde şu şekilde hareketlerini yukarı yönlü sürdürmek isteyecektir. Geri çekilmelerde mavi kanalın alt bölgesi ve düşen tarafı retest bölgesi olarak kullanılabilir. Buralarda yakın destek dirençlerimiz zaten net. WhatsApp kanalımda buradaki hareketlenmeleri an be an sizlerle paylaşıp yakın destek direnç bölgelerini de sizlere sunuyorum. Ücretsiz WhatsApp kanalıma katılmak için yorumlarda sabitlediğim linki veya açıklamada belirttiğim linki kullanabilirsiniz. Kısa vadede artık bizim için önemli bölge buradaki mavi kanal. Mavi kanalın üzerinde tutunduğumuz sürece yukarıdaki yeşil kanalları hedefleyeceğiz. Yeşil kanallar da 4538'de 4581 aralığından geçiyor. Burası yine önemli bir direnç bölgemiz olacak. Zaten bu önemli bölgenin de kırılımıyla güzel bir rally hareketinin başladığını konuşacağımızı düşünüyorum. Şimdi de rasyomuzda beliren o kader çizgisine bakalım.
Rasyo bize altının mı yoksa gümüşün mü avantajlı olacağıyla alakalı net sinyaller vermeye başladı. Rasyoyu biliyorsunuz haftalık tabloda inceliyoruz. Fakat kritik dönüşümleri önceden tespit edebilmek için ara ara 4 saatlik günlük tablolara da bakmak gerekiyor. Şimdi çok net bir şekilde buradaki yatay yeşil kanalımız bizim önemli bir destek bölgemiz. Bu bölgede şu an rasyo tutunmaya çalışıyor ve güzel bir sinyal var. Burada oluşan düşeni rasyo şu an kırmış ve tekrardan buraya bir onay alma hareketi yapmış gibi duruyor. Bu tablo bana şunu söylüyor. Bu yeşil kanalın üzerinde kalmaya devam eden bir rasyo yukarı yönlü hareket etmek isteyecek. Dolayısıyla rasyo yukarı gidiyorsa altın daha avantajlı olacak demektir. Rasyo aşağı gidiyorsa gümüş başta olmak üzere diğer metaller daha avantajlı olacaktır. Fakat rasyo önemli bir destek bölgesinde tutunmaya çalışıyor. Düşen kırılımı gerçekleştirdi. Onay almış gibi duruyor. Yukarı yapacağı hareketlerde eğer 59.67 üzerinde 4 saatlik kapanışlar görmeye başlarsak rasyo yukarı yönlü hareketlerini hızlandıracaktır. Peki nereye kadar bu hareketlenmeler gelebilir? Daha önce de belirttiğim gibi 77 bölgesine doğru hareketlenmeler bizi şaşırtmamalı. Bu görüntüye baktığımda şunu çok net görüyorum. Başlangıçta konuştuğumuz o stresli, kasvetli ortam aslında rasyoda da bizim karşımıza çıkıyor. Rasyo o ortamı destekliyor. Eğer buradan bir geri dönüş görürsek altının diğer metalleri nasıl ezdiğini gözlemleyebiliriz. Tüm bu tablolar ışığında portföyün nasıl şekillenmesi gerektiğini videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdi de emtianın haylaz çocuğu gümüşe bakalım. Gümüşte bir taraf fırsat, bir taraf risk diye bağırıyor. Öncelikle gümüşün 4 saatlik kısa vadeli tablosuna bakalım. Kısa vadeli tablomuzda Twitter'da da WhatsApp grubumda da paylaştığım gibi kesik çizgilerin üzerinde bir kapanışla birlikte biz hedef olan yukarıdaki sarı kanalları test etmeye başladık. Şu an gümüş önemli bir bölgeyi zorluyor. Burada 81.15 civarından geçen sarı kanalların üzerinde tutunma gördüğümüzde 85-82 bölgesine doğru hareketlenmeler gayet doğal. Fakat buradan direnç bulup geri çekilmesi halinde 77 bölgesi önemli bir destek bölgesi olarak şu an kullanabileceğimiz bölge. 77'nin altındaki 4 saatlik kapanışlar bize tekrardan aşağıdaki sarı kanalları hedefletecektir. Şimdi de günlük tabloya bakalım. Günlük tabloda aslında hareket alanımız gayet net. Gümüş bize şu anki hareketlerinde gösteriyor ki üstteki yeşil kanallarla alttaki yeşil kanallar arasında ben yataya bağladım. Alttaki yeşil kanala gelince tepki alıyorum. Yukarıdaki yeşil kanala yaklaştıkça satışlarla karşılaşıyorum. Fakat 4 saatlik tabloda, günlük tabloda oluşmuş bazı negatif uyumsuzluklar var. Dolayısıyla şu an herhangi bir risk görünmüyor olsa da önümüzdeki yakın vadede belki de biz gümüşte bir miktar daha geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. Bu senaryonun iptal olabilmesi için bizim günlükte 85-20 üzerinde kapanışlar görmemiz lazım. Yani buradaki yeşil kanalların kırıldığını görmemiz lazım. Bu kırılımlar gerçekleşirse negatif hava dağılır, pozitif bir havaya doğru devam ederiz. Bu kırılımın gelip gelmeyeceğini takip edeceğiz. Paylaşımlarımdan ve videolarımdan da anlıyorsunuzdur. Ben gümüşle alakalı temkinli tavrımı hala da sürdürüyorum. Ne zamana kadar? Yukarıda yeni kırılımlar görene kadar. Bu kırılımları görürsek tabii ki de pozitif görünen bir şeye negatif diyemeyiz. Şimdi de gümüşteki haftalık tabloya bakalım. Haftalık tabloda majör direnç bölgemiz 84 ile 87 aralığında devam ediyor. Bu yukarıdaki mor kanalların üzerinde, şu bölgenin üzerinde bizim haftalık kapanış görmemiz olası negatif senaryoları masadan kaldıracaktır. Fakat gümüşle alakalı hafta kapanışı bazında bu bölgeyi kaybetmesi halinde 68-64 bölgesine doğru hareketler bizi şaşırtmamalı. Dolayısıyla gümüşle alakalı altın kadar pozitif konuşmama sebebim biraz da hem negatif uyumsuzluklar hem de gümüşün son hareketlerinde yeterince güçlü olmadığını görmemden kaynaklanıyor. Bu demek değil ki gümüş değersiz, gümüşün rallisi bitti. Hayır. Belki de bir tur daha sağlıklı bir düzeltmeye ihtiyacı vardır. Biraz daha düzeltmesini yapar, trendlerini yine bozmaz ve yukarı yönlü hareketlerini devam ettirir. Dostlar, aslında tablo gayet net. Benim stratejim de net. Altın şu an jeopolitik risklerin doğrudan alıcısıdır. Gümüş ise rasyo belirsizliği nedeniyle şu an bir tık daha riskli duruyor. O yüzden gümüş için aceleci olmanın gerekli olduğunu düşünmüyorum. Videolarımın altında sosyal medya mesajlarınızda bana sorduğunuz en önemli sorulardan bir tanesi de şu. Sepetimi nasıl ayarlamalıyım? Ne kadar altın, ne kadar gümüş olmalı? Fon mu almalıyım, fiziki mi almalıyım? Aslında bu soruların cevapları da çok net. Yıl 2026, hukukun Amerika Başkanı tarafından askıya alındığı, ülkelerin tehdit edildiği, jeopolitik risklerin tavan yaptığı bir dönemdeyiz. Böyle dönemlerde ekrandaki rakamlara güvenmek her zaman mantıklı olmayabilir. Tabii ki de kısa vade alım satımlar için ekranda, dijital ortamda işlem yapmaya mahkumuz. Fakat bizi güvende tutacak asıl şey fiziki varlıklardır. Fiziki olarak elimizde tuttuğumuz varlık bize ait varlıktır. Felsefe aslında net. Elinde tutamadığın varlık senin varlığın değildir. Özellikle 2026 yılında fiziki oranımızı fazla tutmakta fayda olduğunu düşünüyorum. Peki gelelim sepet dağılımına. Ben şahsen jeopolitik risklerin arttığı, belirsizliklerin had safhada olduğu, nereden ne zaman bir savaş, bir çatışma haberinin gelebileceğinin belli olmadığı bir ortamda emtia sepetimin %70'ini altında, %30'unu da bir tık daha riskli olan Gümüş ve diğer değerli metaller gibi metallerde tutmayı doğru buluyorum. Aslında rasyo bununla alakalı gereken şeyi bize söylüyor. Rasyoda aşağı yönlü kırılımlar görüldüğünde bir tık daha riskli olan altın dışındaki değerli metale geçişler mantıklı olabilir. Fakat rasyonun bu bölgeden tepki aldığı bir dünyada yoğunluklu olarak altında kalmak her zaman daha mantıklı olacaktır. Arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce sizinle dürüstçe bir durumu paylaşmak istiyorum. Piyasa gergin. Herkes "Hocam, benim portföyüme birlikte bakabilir miyiz? Doğru mu yanlış mı ilerlediğimi bana söyler misin?" diye soruyor. İnanın herkese yardımcı olmak ve hepinize yetişmek istiyorum. Ama sizin de malumunuz tek başıma herkese yetişmek, herkesin portföyünü incelemek fiziksel olarak imkansız bir hale geldi. Teşekkür ediyorum. Çoğunuz bireysel danışmanlık hizmeti alabilir miyiz diye bana soruyorsunuz. Şu an için bireysel danışmanlık hizmeti vermiyorum. Fakat bireysel danışmanlık yerine şöyle bir çözümüm var. Teknik ve temel analiz eğitim setimi alan dostlarımla birlikte kurduğumuz bir grubumuz var. Bu grup içerisinde sürekli birlikte fikir alışverişleri yapıp hem eğitimi özümsüyoruz hem de birlikte yatırım kararlarımızı tartışıyoruz. Neredeyse tüm vaktimi ve enerjimi oradaki arkadaşların sorularına ayırıyorum. Eğer benimle daha yakın temasta kalmak, piyasayı birlikte yorumlamak istiyorsanız sizi de o gruba beklerim. O grupta hem öğreniyoruz hem de piyasayı beraber çalışıyoruz. Şimdilik elimden gelen yapabildiğim bu. Şu an herkese kapımız açık. Amacım sadece eğitim vermek değil, birlikte kazanan bir topluluk oluşturmak. Detaylara web sitem üzerinden ulaşabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.